Sen ne istiyorsun? Kamera poz veriyor. Sen ne istiyorsun? Huhu. Gel. Gel. Gel sen de gel. Sen poz mu veriyorsun? He? Yarama için yaramaz. Gel sen de gel. Atla. Gel. Gel.
Aşkım dışarı çıkarlar belki.
Bak gidiyorum diye. Gördün mü? Alimiş benim kızım. Alimiş benim kızım. Ben gidiyorum diye oturdu.
Aynen.
Babacım, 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 babacım. Hani sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun sen? Aşkım bak. Ben gidince bak şimdi ne yapacak bak bak. Bak şimdi bak izle. Gördün mü?
Gördün mü gitmedi.
Hanimiş benim kızıma. Hanimiş benim kızıma. Ben gidince benim gitmemi istemiyor. Bakın şimdi gideceğim, ötürecek düdüğünü. Gördün mü? Hanimiş benim babacığım.
Ay aşkım dışarı çıkacak o.
Hanimiş benim babacığım.
Çıkar mı?
Çıkmak istiyor da. Ben gidiyorum, tamam mı? Hadi görüşürüz. Amazon. Bak bana şey yapıyor. Görüyor musun? Bak.